Kardeşlerim, Allah'ın selamı sizlerin üzerine olsun. Bugün öyle güzel bir sohbet var ki hocam. Hepimizin bildiği, namazlarımızda bol bol okuduğumuz, normal gün içerisinde de çeşitli faydaları sebebiyle okumamızda çok büyük sevaplar olduğu bir duadan bahsedeceğim. Kur'an'dan bir ayet esasen bu. Kevser suresi. Öyle güzel bir sırrı var ki hocam. Öyle güzel bir noktaya temas edeceğim ki evinde bu Kevser suresini bir oku, Allah'ın izniyle. Bak neler olacak neler. Bu dua terkibini uygulayanların bütün dilekleri biiznillahü teala gerçek olur. Kevser suresinin çok faydası var hocam. Mesela yağmur yağarken, yağmur yağıyor diyelim. Ondan sonra 100 tane Kevser suresi okuyup bir insan dua etse Allahu Teala o duasını kabul ediyor. Ya çok güzel bir suredir Kevser suresi. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebtar. Herhalde öğrendiğimiz ilk surelerdendir. Mesela siz ilk hangi sureyi ezberlediniz bilmiyorum ama yorumlara yazabilirsiniz. İhlas suresi, Kevser suresi, Subhaneke. Bunlar hep ilk üçtedir. Banko yani. <laughs> Kısa olduğu için kolay ya. Arkadaşlar evimizde Kevser suresini okumamızın çok büyük faydaları var. Hemen şöyle bir videoyu beğenelim, kanala abone olalım. Ondan sonra ben de size bu güzelliklerden bahsedeyim. Hazreti Peygamber'in bir sözüyle sohbetimizi açalım, bereket olsun. Buyurdu ki can Peygamberimiz, <clears throat> kim Kevser suresini okursa, okumaya devam ederse, yani bunu alışkanlık haline getirirse, Allahü Teala ona cennet nehirlerinden su ikram eder diye Resulullah Efendimizin hadisi şerifi var. Kevser suresi. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebtar. Günde 100 defa Kevser suresi okumayı adet edinenlerin Allahu Teala kalplerinden geçen muradını hasıl eder, ihsan eder, kabul eder. Muradı kabul olur yani. Mesela maddi bir dileği olsa, dünyalık bir isteği olsa bir kişinin veyahut ahirete tahalluk eden bir dileği olsa, yani dünya veya ahiret için Allah'tan ne istiyorsa istesin. Bir hacet. Mesela bekar bir insan diyelim evlilik istiyor. Ya Rabbi bana hayırlı bir kısmet ver diyor. Niyeti o. Veya işte evli bir insan işte 3 yıldır, 5 yıldır, şu kadar yıldır evli ama çocuğu olmuyor. İşte onun dileği nedir? Çocuk sahibi olmaktır. İşte birisi var. Allah Teala ona evlat vermiş ama evladı onun imtihanı olmuş. O da evladından sıkıntılı.
O evladının böyle halim selim, iyi huylu bir evlat olmasını istiyor. Anne babaya asi değil, anne babaya böyle itaat eden bir evlat olmasını istiyor. İşte o insanlarda, o kardeşlerimizde niyeti neyse, ben örnekler veriyorum yani. Başka niyet de olur tabii ki de. 100 defa okuyanların Allahü Teala muradını kabul eder diye ifade ediliyor. Mesela bazı insanlar var. Onlar da diyor ki hocam benim uykum çok ağır, ben kalkamıyorum. Alarm da kursam sabah namazını hep kaçırıyorum. Sabah namazında hocam ben çok fire veriyorum. Neden? Ya uyanamıyorum. Ya alarm kur. Ya kuruyorum da hiç duymuyorum hocam. Benim uykum çok ağır diyor. Bizim böyle bazı arkadaşlar vardı talebelik zamanımızda. Ta o zaman hocamız söylerdi bize. Akşamleyin yatmadan oğlum derdi. Abdestli yatın. Abdest alın öyle yatın. Bir de 3 tane Kevser suresi okuyun. İnna a'tayna kel kevser fesalli li rabbike venhar inne şani'eke huvel ebtar. <clears throat> Her biri besmeleyle yatmadan önce 3 defa okuyup Ya Rabbi bu gece ezanlar okunurken beni uyandır Ya Rabbi dese, abi bir uyanırsın ki Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ezanlar okunuyor. Niyetini al samimi bir şekilde ama Ya Rabbi beni uyandır de. Ya Rabbi uyanmamı nasip et de. Uykun ne kadar ağır olursa olsun. Seni <laughs> hocamız derdi ki melekler seni ayağından tutar, yataktan çeker çıkarır. Hadi kalk der. Ezanlar okunuyor, hadi kalk. Gerçekten de abi bir kalkarsın ki tam ezan okunuyor. Mesela teheccüd namazına kalkacaksın. Mübarek günlerdeyiz. İşte hiç değilse pazartesi günü, perşembe günü bir kalkayım teheccüd kılayım diyeceksin. Uyanamıyorsun. Ya Rabbi gece tam saat 3'te uyanmayı bana nasip et dedin. 3 tane Kevser suresi okudun. Yat. Bir kalkarsın saate bakarsın tam 3:00. Allah Allah. Kevser suresi okumaya devam edenler arkadaşlar inşallah rüyasında peygamberimizi görmek ona nasip olur. Her türlü dünyalık muradımız için 100 defa Kevser suresi okusa, özellikle yağmur yağarken mesela Kevser suresini okumak çok iyi. Neden yağmur yağarken hocam dersen, arkadaşlar yağmur yağarken sema kapıları açılırmış. Sema kapılarının açık olması da icabet saatidir.
Mesela kalbi katı insanlar varsa, eşin olabilir, sen olabilirsin bu, evladın olabilir, kardeşin, anne baban, bir sevdiğin olabilir. Kalbi katı, böyle kalbi kötü hislerle, haset gibi duygularla falan dolu insan varsa kendisi de okuyabilir, onun niyetine birisi de okuyabilir. Böyle bir bardak suya mesela okusa, o kişinin içmesini sağlasa Allah'ın izniyle kalbi iyi hislerle dolar. O kalbindeki kin, nefret, haset gibi kötü duyguları Allahu Teala söker atar, siler. Yerini böyle güzel duygular, sahih duygular alır Allah'ın izniyle hocam. Peygamberimize haset eden oğlu Kasım'ın vefatından sonra onu dalga geçmişler. Peygamberin soyu kesildi diye. Onun için bu sure indi ya. Bu sureye devam eden, bu sureyi okumaya devam etmek hasımların kinini engeller diyor. Bak böyle bir fazileti de vardır bunun. Ve Allah Teala buyurur ki hadisi kutsi, İzzetime yemin olsun ki kim sevabına ve güzelliğine, faziletine inanarak Kevser suresini okursa onu affederim buyurdu. Bu sureyi bir insan bir kağıda yazsa, çantasında, cebinde böyle taşısa Allah Teala onu her türlü bela ve musibete karşı muhafaza eder, güvenceye alır. Anladın mı? Az bir sureyle çok şey anlatıyor burada Rabbimiz Teala Celle Celaluhu. Büyük sırlarla dolu olan bu sureyi kardeşlerim sizler de bol bol okuyun. Allah Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu bu surenin faziletlerine, sevaplarına ve faydalarına özellikle sizi de nail eylesin. Cuma günü okumak mesela çok çok faydalı. Cuma günü veya cuma gecesi okuyanlar Peygamberimizi diyor rüyasında görür. Allah bu duayı okuyanın dileklerini kabul eder. Cennet şehirlerinden Allah ona su içirir diye ifade ediliyor. Allah Teala yar ve yardımcınız olsun kardeşlerim. Buraya kadar beni dinlediyseniz Allah sizden razı olsun. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.